Değerli öğrencilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün yeni bir videomuzla sizlerleyiz. dokuzuncu sınıf Edebiyat dersi birinci dönem birinci. Değerli öğrencilerim, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone butonunu tıklayarak abone olabilirsiniz. Ders kitabımızda bir de sözlü iletişim çalışmaları diye bir bölümümüz var biliyorsunuz. Bu bölümde de e, kitabımızın birinci ünitesinde iletişim konusu ne yapılıyor? İşleniyor. İletişim dediğimizde duygu, düşünce ve bilgilerin türlü yollarla başkalarına aktarılmasını anlayacağız. İletişim insanların temel ihtiyaçlarındandır biliyorsunuz ve insanlar duygularını, düşüncelerini, hayallerini başkalarıyla ne yapmak ister? Paylaşmak ister. İşte bunun sonucunda iletişim ortaya çıkmıştır. O zaman iletişim insanlık tarihinin geçmiş kadar nedir? Eskidir sevgili arkadaşlar. Sosyal ortamda en etkili ve gelişmiş iletişim aracı nedir? Dildir sevgili öğrenciler. Arkadaşlar iletişimin değişik öğeleri var. Bu öğeler aracılığıyla biz iletişim kurarız. Bir iletişimin iletişim olabilmesi için e, alıcı ve vericinin olması lazım. Yani gönderici ve alıcının olması lazım. Eğer bir gönderici var ama bir alıcı yoksa o zaman iletişim ne olmaz? Gerçekleşmez. İşte öncelikle iletişimde sevgili arkadaşlar bir göndericinin ve alıcının olması gerekiyor. Aynı zamanda göndericinin alıcıya gönderdiği bir iletisinin olması gerekiyor. Bu iletinin belli kanallarla karşı tarafa aktarılması gerekiyor ve bu iletinin bir ortamda gerçekleşmesi gerekiyor ve bu iletinin karşılığında alıcı tarafından göndericiye bir, yani kaynak kişiye bir geri dönütünde olması gerekiyor. İşte sevgili arkadaşlar saydığımız bu kavramlar, yani gönderici, alıcı, ileti, kanal, geri bildirim, kod ve bağlam, bunlar bir iletişimin öğeleridir. Şimdi kısaca bunları da özetley- özetleyelim arkadaşlar. Derslerinizde gördünüz. Dolayısıyla çok uzun anlatmayacağım. Videonun süresi de uzamasın diye. Gönderici iletişimde arkadaşlar iletişimi başlatan öğeye verilen addır. Amacına uygun bir bilgiyi, bir isteği, bir düşünceyi alıcıya gönderir. Alıcı ise kodlanmış iletiyi alan, yani göndericinin kodlayarak, belli şekillerde kodlayarak gönderdiği iletiyi alan ve bu iletiyi aldığını belli eden, geri dönütle belli eden, e, geri bildirimle belli eden unsurdur.
İleti ise mesajdır. Göndericinin düşüncelerinin, isteklerinin, duygularının görsel veya işitsel hale dönüşmüş halidir. Ve insan duyu organlarıyla iletiyi alır ve bunları ne yapar? Anlamlandırır. Kanal ise iletinin alıcıya ulaşmasında kullanılan yol veya araçtır. Bu ışık olabilir, hava olabilir, ses olabilir ve benzeri. Bu kanal aracılığıyla gönderici alıcıya ulaşır. Geri bildirim ise buna dönüt diyoruz. Göndericinin iletisine alıcının verdiği karşılığa verdiğimiz anlamlandırmadır. Gönderici iletinin anlaşılıp anlaşılmadığını geri bildirim yoluyla öğrenir. Kod ise diğer adıyla şifre, iletinin özel bir tarzda düzenlenmiş haline diyoruz. İletişimin gerçekleşebilmesi için göndericinin ve alıcının aynı kodu bilmesi gerekir. Diyelim ki ben size İngilizce bir e, ileti gönderiyorum ama siz İngilizce dilini bilmiyorsunuz. Anlayabilir misiniz? Anlayamazsın. Yani onu anlamlandıramazsın. O zaman burada iletişim olmaz. İkimizin de aynı kodu, yani aynı dili. Ya İngilizce ise İngilizce, Türkçe ise Türkçe, Arapça ise Arapça, neyse. Bu dili ne yapmamız lazım? Bilmemiz lazım. Bundan dolayı dil, iletiyi ulaştırmak için kullanılan en yaygın koddur arkadaşlar. Kodlar bireyin yaşadığı kültürel çevreye bağlı olarak da anlam kazanır. Ve sevgili arkadaşlar, bağlam dediğimiz şey ise iletişime katılan öğelerin birlikte oluşturdukları ortama biz bağlam diyoruz. Bağlamsız bir iletişim düşünülemez değerli öğrenciler. Şimdi değerli öğrencilerim, bu saydığımız öğelerde muhakkak ders kitabımızdaki bu öğelerde muhakkak yazılıda sorulur. Özellikle bir iletişim örneği öğretmeniniz verir ve bu iletişimin unsurlarını, bu iletişimde geçen unsurları ortaya koyun der. Bunu test şeklinde de sorabilir. Test dışında bir görselle de sorabilir. Bundan dolayı sizler bu konuya çok iyi hazırlanın. Özellikle birinci dönem yazılılarımızda, bazen ikinci dönem yazılılarda da sorulabilmektedir. Bu konuyla ilgili yazılı sorularımız mevcut. Kanalımızdaki e, videolardan, yazılı videolardan gerek sorumluluk sınavları, gerek birinci dönem, birinci ve ikinci yazılı sorularımızı tıklarsanız, onları incelerseniz bununla ilgili, bunun benzerleriyle ilgili bir soru, birkaç soru var. Özellikle bir sorumuzda Hacivat ve Karagöz arasında bir görsel verdim. Bir iletişim e, verdim ve bu iletişimle ilgili, e, iletişim öğeleriyle ilgili bir soru sordum. Özellikle e, bu videomuzu izledikten sonra o yazılı sorularımızı tıklayarak o soruya bakabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, e, birinci ünite konularımızı değerlendirdiğimiz e, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde ünite ölçme ve değerlendirme çalışmaları üzerinde durarak bu sorularımızı çözeceğiz. Ee, kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Kanalımızdaki yazılı sorularını, gerek sorumluluk sınavları olsun, gerek normal birinci, ikinci yazılarımız olsun, bu sorularımızı içeren videolarımızda bulacaksınız. Gerek videolar kısmına tıklayarak, gerek oynatma listelerine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ee, şimdiden gireceğiniz sınavlarda, e, yaptığınız ders çalışmalarında, e, ödev çalışmalarında başarılar diliyorum. Hepinizin gözlerini öpüyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle T Y T, A Y T, Y K S ve K P S S sınavlarına yönelik ve L G S sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, L G S sınavına hazırlanan, A Y T sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.